Evet, ilk yani videonun render kısmını alırken ilk klipte sıkıntı çıktı. O yüzden videoya girişi tekrar çekmek zorunda kaldım. Yani planım bu videoda bu hayatı boyunca FPS oynamamış kişiler, yani sürekli FPS oynamamış kişiler, FPS oynamadınız, CS oynadınız.
Tecrübelendik. Bunu lehimize Neredesin?
Bir dur abicim, bir şey anlatıyoruz. CS oynamadınız, ne bileyim o tarz oyunlar oynamadınız, PUBG'den geldiniz veya bu tarz Battle Royale oyunlardan geldiniz. Valorant'ta da daha fazla kill almak istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Aşağı yukarı bundan bahsedeceğim. Ajanların farklı şeylerinden falan. Hani birkaç taktikten nasıl crosshair koyacaksınız, nasıl aim alacaksınız, ne yapmanız gerekiyor.
İyi bilirdik.
Ne yapıyorsun abicim? Odin oynuyor ya. Bunlardan bahsedeceğim aşağı yukarı. Umarım video izledikten sonra minimum her maç 15 kill alırsınız. Evet, başlayabiliriz bence. Diyorlar ki size dövüşçü hero alın. Neydi bu? Duelist. Duellocu ha. Dövüşçü neymiş ya? Duellocu. Duelist hero. Yani Raze, Jett, Reyna and Phoenix. Bu dörtlüden birini almanızı istiyorlar. Kill alacağım diyorsanız eğer, ama bence açıkçası gerek yok. Hani Sova, ne bileyim Killjoy, bu tarz hero'larla da gayet yüksek kill'ler alınabiliyor. Böyle demelerinin sebebi bu tarz hero'lar entry, yani site'e girerken kullanılan hero'lar. Siz C'ye girmek istiyorsunuz. Mesela saldırı tarafındasınız. En önde kişi Reyna'nız olacak sizin. Çünkü yani ilk kontağı adamlarla Reyna sağlayacak. Bunu istiyorlar. Neden Reyna sağlayacak? Şu yüzden. Şimdi burada bir adam var diyelim. Siz peek diyorsunuz. Okey. Flash'ınızı attınız.
Ne görecekler ki?
Hemen şunu biraz kısalım. Flash'ınızı attınız. Peeklemek istiyorsunuz. Bu adamı vurdunuz. Okey. Ya da vuramadınız. Vurdunuz diyelim. Vurduğunuzda ya da daha açık bir alanda diyeyim. Burada vurdunuz. Şuradaki adamı vurdunuz. Siz bunu vurduğunuz zaman buradaki arkadaşı trade almak için fırlayabilir. Fakat Reyna'nın şöyle bir artısı var. E çekip direkt kaçabiliyor geriye. Hani adamlara trade aldırmıyor. Reyna gibi bir hero'nun artısı bu. Ya da Phoenix'in hem flash'ı var hem ultisi var. Ultisi direkt zaten hani site'e giriyorsunuz ultiyle ve geri çıkıyorsunuz. Bu kadar basit. Ölmeniz ölmemeniz bir şey fark etmiyor. Aynı şekilde Jett'in E'si var. Dash atıp kaçabilmesi için. Raze'in bence duellocu olmaması gerekiyor ama bütün skill'leri damage attığı için duellocu yapmış olabilirler. Yani skill'leri... Ya şöyle bir şey var gerçi. Site'e skill'lerinizi açabiliyorsunuz. Siz ultinizi açtığınız zaman Raze'le direkt site'e girişinizi sağlıyor. Çünkü karşı karşıya kimse gelmek istemiyor Raze'le. Çünkü Raze ölecek dahi olsa ultisini son anda atıp hem ölüp hem kill alabiliyor.
Evet. Yani ajan seçimi çok bir önemli bir konu değil. Bence. Ama siz bilirsiniz. Evet. Pozisyon alma. Yani oyunun gerçekten en önemli noktalarından biri, çok fazla kişiyi görüyorum. Şurada oynuyor mesela.
Orada.
Şurada ya da şurada.
Orada.
Tamam, burada oynayabilirsiniz. Mesela siz 5 eldir burada oynuyorsunuz. Okey? Ya 5 el burada oynadınız. Sürekli ya da şurada oynadınız, şurada oynadınız. Ama hiç burada oynamadınız şu açıda. Tamam, o zaman geçin buraya. Ama eğer burada oynuyorsanız minimum 2 kill çıkarmaya çalışın. Çünkü eğer 1 kill alırsanız sizin şurada oynamanızla burada oynamanızın hiçbir farkı yok. Burada da oynarsanız 1 kill çıkarma potansiyeliniz, burada da oynarsanız aynı. Ya potansiyeliniz aynı. Ama burada oynayacaksanız eğer birinci kişi size bakmıyorsa bırakın geçsinler. Yani burada oynamanın bence tek mantığı budur. Birinci kişiyi salarsınız, ikinci veya üçüncü kişi geçer. Birden fazla, yani birinciyi vurup ikinciye dönersiniz direkt. Ve bu tarz pozisyonlarda eğer bilerek vurmadıysanız buna trigger control diyorlar. Yani kendinizi tutuyorsunuz, vurmuyorsunuz. Adamlar çünkü sizi bilmiyor, infoları yok. Adamlar şöyle giriyor site'a. Burayı hiç kontrol etmeyin. Çünkü siz burada hiç oynamadınız. Böyle giriyor. Birinciye vurmuyorsunuz. Ama aim'iniz sürekli birincide kalıyor. İkinci, üçüncünün infosunu da alıyorsunuz. Çünkü bu tarz pozisyonlarda birinciyi kesinlikle vurmanız lazım. O yüzden birincide aim'iniz geçiyor. Birinciyi vurup ikinciye dönüyorsunuz. İkinci kill'i çıkardığınız zaman pozisyon değdi yani burada olmanıza kesinlikle. Ama normalde yapmanız gereken site'da geri çekilip tekrar peekleyebileceğiniz, yani repeek dediğimiz bu geri çekilip farklı bir pozisyondan ya da aynı pozisyondan, yani bunları karıştırmak sizin şeyinize kalmış, peekleyebileceğiniz yerler. Mesela burada oynuyorsunuz. Bekliyorsunuz. Biri çıktı. Fight'ınızı yaptınız. Kill almanıza gerek yok şu an. Hani ona hasar verdi, siz ona hasar verdi. Fark etmiyor. Bekleyin. Üstünüze doğru gelsinler. Çekin flash'ınızı.
Gözlerini kapatalım.
Hızlı bir tane daha peek atın. Mesela. Sonra çekilin. Bakın aynı yerden iki kez peeklediniz. Bu sefer buraya geçin. Çünkü sizin buradan peeklemenizi bekliyorlar tekrar. Yani buradan peekleyin. Ya da eğer çok kişi geliyorlarsa 3 kişi 4 kişi site'a flashlarla geliyorlar. Smoke'lar inmiş. Site'de kaldığınız takdirde kill almadınız diyelim henüz. Bir kill alırsınız. Okey. Birinci kill aldıktan sonra düşersiniz. Düştükten sonra şöyle bir sıkıntı var. Adamlar 4 kişi site'da, sizin 4 arkadaşınız da site'ın dışında. Smoke'lar inmiş, Sage duvar açmış, buraya turret'lar koyulmuş, trap'ler bırakılmış, herkes long'a geri kaçmış falan. Adamlar bildiğin post plant pozisyonuna geçiyor. Ama sizin 4 arkadaşınız burada girmek için bekliyor. Buradaki duvarı kırıyorlar, smoke'tan pushlamaya çalışıyorlar. Bunun yerine Mesela siz bu pozisyonda bir kill aldınız, değil mi? Bu pozisyona kaçmak yerine geri çekilin direkt. Yani gerek yok. Eğer 4 kişi üstünüze geliyorlarsa geri çekilin. Hani 5 ve 4 retake'e zorlayın. Direkt site'ı retake'e bırakabilirsiniz. Çünkü C mesela gayet kolay bir şekilde retake atabileceğiniz bir yer. Açık yani pozisyonlar. Ve çoğu kişi oynayan long'a kaçmayı deneyecek ya da şu köşeye duruyor. Kimse oturup burada oynamayacak. Bu yüzden hani site'larda retake'e bırakmayı öğrenmeniz lazım. Çünkü sizin retake'de takımınızın yanında olmanız site'da adamlar girerken ölmenizden çok daha iyi. Ondan sonra şey diyorsunuz takımınıza. Abi 4 kişi koştular üstüme, ne yapsaydım? İşte demeyin bunu. Onun yerine ölmeyin. Geri çıkın direkt. Size dedim ya. Şimdi mesela repeek, tekrar peekleyebileceğiniz bir noktada bulunun diye. Şöyle bir noktadasınız mesela. Hatta bunu A'da göstereyim. Dın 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 dın. Hızlı gideceğim. Evet, A'dayız şimdi. Diyelim ki şurada oynuyorsunuz. Gerçekten o kadar kötü bir pozisyon ki. Tamam, yine dediğim gibi eğer birinci kişiyi salıp ikinci, üçüncüye oynamak istiyorsanız güzel bir pozisyon. Ama diyelim ki şurada bir Raze var. Raze, bakın açıyı görüyorsunuz değil mi? Yani şöyle bir açıdan size bomba atabiliyor Raze. Hiç açılmasına, gelmesine, buraya geçmesine, duvardan sektirmesine falan hiçbir şekilde gerek yok. Şuradan çok basit bir şekilde ayağınızın altına bırakabiliyor bombayı. Sizin kaçabileceğiniz hiçbir yer yok. Kaçın, buradan aim koymuş bekliyor olacak. Öleceksiniz. Siz zıpla zıpla bombadan kaçmaya çalışırken o çok kolay bir şekilde sizi öldürecek. Bu yüzden işte bu tarz pozisyonlarda oynamamanız oyun. Bu yüzden oynamamanız gerekiyor. Heh. Yani A'da da mesela bunu yapabileceğiniz noktalardan biri bu. Biri bu. Ya da Heaven. Aynı şekilde birinciyi vurdunuz, direkt retake'e çıkabilirsiniz buraya için. Ama A'nın retake'i biraz daha zor. Ona göre. O yüzden benim önerdiğim şey A'yı retake'e bırakmamak. 2A, 2B, 2A, 2C, 1B daha mantıklı. B'de zaten genelde Sage konuyor. Duvar. D'de Sage bile değil yani, sadece duvarı. B'de çünkü çok kolay retake atabileceğiniz bir yer. 3 tane giriş var ve site'da saklanacak hiçbir yerleri yok. Buraya geçerler. Buraya geçerler. Bir de buraya geçerler. Başka site'da saklanabilecekleri bir yer olmadığı için B genelde retake'e bırakılan. Ya bundan niye bahsediyorum? Bu konumuz bu değil. Geçelim. Bir de durun hemen C'ye gideyim. Nasıl peeklemeniz gerekiyor? Ya buna aslında çok daha uzun bir video çekmek istiyorum. Nasıl peeklenir konusunda. Çünkü şöyle şeyler yapıyorlar.
Yani şurada ben 20 tane falan yanlış yaptım şu peek'i atarken. Hatta şu 23 tane yanlış yapayım. Yani 23 tane falan yanlış yaptım şu anda da. Crosshair'ım yerde. Geniş bir şekilde peekliyorum. Burası C long. Yani C long dediğimiz yerde şuraya geçerler. Operatör biri şurada oturur ya da şurada oturur. Bu aim'ini buraya koyar. Siz burada açık bir şekilde çıktığınız zaman öldünüz. Yani bu sessizliğin manası buydu. <laughs> Neyse. Peki doğrusu ne? Doğrusu ilk yapabileceğiniz şey şimdi operatörü ilk bulunabilecek yerler burası, burası ve burası değil mi?
Orada. Orada.
Siz burayı biliyorsunuz. Bu. Hatta bu genişti bile. Sadece duvara yaklaşın. Omuz gösterin. Karşı taraf ne yapacak? Sizin omuzunuzu gördüğü zaman çıkacağınızı düşünüp atış yapacak. Ve operator'la atış yaptıktan sonra bu atışın toparlanması ne diyelim yarım saniye. Siz o yüzden peek'inizi yaptınız, operator vuruş kaçırdı, artık çıkabilirsiniz. Ve yerini biliyorsunuz. Aim koyup çıkabilirsiniz. Duydunuz mesela şurada. Ne yaptınız? Çıkıp vurdunuz. Ya da vuruşunu yaptı, çıkıp vurdunuz. Çok çok basit yani. O yüzden ya mesela buna şu an mı koyayım? Şu an koyayım. Şu an bununla alakalı bir şey koyacağım. Hani bu videoda mesela ne yapıyorum ben? Okuma atıyorum. Ondan sonra bir tane omuzu omuzla peek yapıyorum. Shoulder peek deniyor. Omuz peek'i diyeyim. Shoulder peek'imi yapıyorum. Adam kaçırıyor. Çıkıyorum. Aim koyuyorum. Tekrar peekliyor bu arada. Bakın hata burada zaten.
Windows'a dikkat.
Adam da 2 tane 3 tane hata yapıyor. Tekrar peeklememesi gerekiyor.
Windows'da galiba şey var. Jett var.
Peekliyor fakat bu sefer ben aim koymuş bir şekilde bekliyorum onun peeklemesini. Bu yüzden ben aim koymuş bir şekilde beklediğim için yatıyor aşağı yani, ne yapacak? <laughs> Burada o hala oynuyordur. Bilmiyorum ne kadar uzun video da. Oynuyordur şu an herhalde. Evet, bu omuz peek'iydi ya da jiggle peek diyelim. Siz bunu AD AD ile yapıyorsunuz bu arada. Şu hareket. Oyunda en çok kullanmanız gereken tuş W değil. AD AD. Kesinlikle. Şu hareket çok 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 fazla. O kadar fazla kullanmanız gerekiyor. Bir de bunun üst versiyonu var. Şeylerde görüyorsunuzdur. Ne bileyim üst yüksek rank maçlarda, yüksek elo'da ya da profesyonel maçlarda şu hareket. Bu harekette air strafe dediğimiz havadayken karakterinizin hareketini kontrol etme olayı. Buna gireceğim. Şu an değil ama gireceğim. Bu harekette de aslında çok daha hızlı giriş çıkış yapıyorsunuz. Havadayken hiçbir yere dokunmadığım için şöyle düşünün. Yere dokunmadan yaptığım için bunu sürtünme daha düşük oluyor. Bu yüzden daha hızlı yapıyorum bu hareketi. Sadece omuz peek'ini daha hızlı yapıyorum. Şu.
Böyle. Evet. Tek açıya peekleme. Bunu daha iyi nerede gösterebiliriz? Neyse, burada şurada gösterelim. Şimdi şuradan ben gireceğim A'ya, C'ye. Ben şöyle bir şekilde girersem adamların olabileceği yerleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 veyahut 8 tane adam bana bakıyor olabilir. Tam 5 tane olabilir maksimum da 8 farklı açıdan bakıyor olabilir bana. Bu yüzden tek tek kontrol ederek çıkın şeyleri, site'ları. Hani noktaları ya da bunu bir daha A'da göstereceğim. A'da daha güzel gösterebilirim. C'ye girerken çünkü iki kişi girmeniz gerekiyor olabiliyor. A'ya giriyorsunuz. Bakın. Site'e giriyorum. Geliyorum. Geliyorum. 24 tane falan yanlış yaptım yine. Bu yanlış olandı. Bilerek bunu yanlış olandı. Size şimdi doğru olanı gösteriyorum. Siz aradaki farkı bir görmeye çalışın. Sonra ben anlatacağım. Şimdi site'e giriyorum. Evet. Buraya kadar geldiniz. Bunu tek başınıza yapmıyorsunuz zaten. Şimdi ne yapıyorum? Önüme gelebilecek bütün açıları kontrol ediyorum ve hepsini düz peeklemiyorum. Mesela bazılarına eğilerek peekliyorum. Bazılarına normal omuz gösterip peekliyorum. Şimdi bu açı vardı kontrol ettiğim. Site'ı kontrol ettim. Heaven'ı kontrol ettim girerken. Sağdaki açıyı kontrol ettim. Şurada peekleyebilecek, şurada peekleyebilecek adamı kontrol ettim. Buraya kadar geldim. Yani şuraya da kontrol ettim. Olacağından değil. Şuraya baktım. Sonra fark ettiyseniz buraya bakarken iki tarafa şey veriyorum. Buraya kadar geldim yani. Ve bana karşı bakabilecek herkese hazırlıklıydım. Ondan sonra bana diyorlar ki mesela ben site'e giriyorum. Adam nerede oluyor biliyor musunuz? Şurada oluyor. Tamam, siz buraya gelene kadar ne yaptınız? Bu açıyı kontrol ettiniz, yavaş yavaş geliyorsunuz. Bu açıyı kontrol ettiniz, bunu, bunu, bunun hepsini kontrol ettiniz. Ondan sonra çıktınız şöyle aynı şekilde bu adamı böyle çıkıp vurdunuz. Bu karşıdaki adam size diyecek ki ne demek ya eğim koymuş bana geliyorsun. Bu adam bana bakarak çıktı. Siz adama bakarak çıkmadınız. Siz olabilecek her yere bakarak çıktığınız için o adama da bakarak çıktınız. Yani siz olabilecek bütün açılara hazırlıklıydınız aslında. Yani olayı bu. Bu bakarak çıkma olayının. Çok basit. Siz her yere bakıyorsunuz. Sadece dikkatli oluyorsunuz. Bu arada C'de de hata yaparken yaptığım, burada da ilk hata yaparken yaptığım bir olay var.
Yani hatayı gösterirken size crosshair placement, yani crosshair'ınızı nereye koymanız gerekiyor. Crosshair'ınızı ne yaparsanız yapın kafa seviyesinde tutmanız lazım. Bakın ben buraya bakarken crosshair'ım burada, sonra buraya geçerken crosshair'ım yukarı çıkıyor. Neden? Çünkü kafa seviyesi burada adamın. Burada yokuş var ya hani. Kafa seviyesi buraya çıkıyor adamın. O yüzden aim'imi buraya kadar kaldırıyorum. Ama buraya geçerken aim'im aşağı iniyor. Sizin bu olaya kesinlikle alışmanız gerekiyor. Yani crosshair herkes diyor zaten crosshair placement nasıl iyi olsun. Abi crosshair placement ne? Yani bu crosshair placement. Crosshair placement dediğimiz ne kadar çok dedim ya. Tamam demiyorum, biliyorsunuz olayı. Bu olay adamın olabileceği yerlere aim koyuyorsunuz ya. Aim'inizi olabileceği yerde kafasının olabileceği yere koyuyorsunuz. Yani artık iki kat adamı öldürme şansınız sizin. Çünkü yapmanız gereken tek şey sol tık oluyor artık. Adam buradaysa mesela ben burada çıkıyorum zaten. Yani aim'imi direkt adamın kafasında geliyorum buraya. O yüzden tek yapmam gereken sol tık oluyor. Adam da ondan sonra diyor ki hile. Ama siz aslında sadece adamın olabileceği yere zaten aim koyarak çoktan çıkmış oluyorsunuz. Ama adam mesela şöyle bekliyor. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım diye adam sonra kudurmaya başlıyor. Tek yapmanız gereken şey tık. Bu kadar. Önerim de size deathmatch, derecesiz, ne bileyim spike hücum. Bunlarda bir dikkat edin. Girin. Bu crosshair placement'ınıza dikkat edin. Koyun mesela site'ları yavaş yavaş girin. Boş verin. Hani el almanız önemli değil. Deathmatch'te mesela. Adamı vurmanız önemli değil. Sadece adamların olabileceği yerlere oynayın. Map'e de bakmayın. Gerek yok. Map'te gözüküyor DM'de. Tamam da gerek yok. Koyun aim'inizi oynayın. Hatta mümkünse prefire ile oynayın. Hani adam vurmanız mesela 13 adam vurduğunuz sıkıntı değil. 7 adam vurduğunuz sıkıntı değil. Sadece koyun aim'inizi prefire ile oynayın. Bir süre sonra aim'iniz bu noktalara artık alışmaya başlayacak. Zaten fazla fazla oynayın denmesinin sebebi bu. Bu noktalara aim'iniz alışsın, muscle memory dediğimiz kas hafızasını bu noktalara geliştirin diye. Yani <laughs> şimdi ekstra şeyler var ama bence bunlar açıkçası oynamadan öğrenilmeyecek şeyler. Mesela ben size şimdi map kontrol edin desem. Yani ekstra diyebileceğim bir şey yok. Map kontrol edin diyorum. Mesela şöyle, iki tane adamın burada infosunu aldınız.
Orada.
Bir tane adamın B'de infosunu aldınız.
Orada.
Bir tane adam da garajdan pushlamış ölmüş.
Orada.
Yani siz o zaman A'nın tek kişi olduğunu biliyorsunuz. Ve A'nın genelde kim A'da oynuyor onu biliyorsunuz. Mesela burada kim oynuyor? Killjoy oynuyor. Killjoy oynuyorsa sizin buraya girerken adamın traplerini mesela kırmanız gerektiğini farkında olmanız lazım.
Bu komplike bir konu. İnsanlar diyor ki game sense'inizi geliştirin. Game sense'iniz <laughs> çok zor. Game sense dediğiniz şey ya oyun bilgisi, oyun bilgisini öğretemezsiniz. Oyun bilgisini siz öğrenerek, tecrübe kazanarak, oynayarak kazanacaksınız. Size tek gösterebileceğim benim işte bu bahsettiğim nasıl peekleyebileceğiniz, nasıl aim alacağınız, nasıl crosshair placement'ınızı daha iyi hale getireceğiniz. Bir de skill'lerinizi kullanın. Lütfen CS gibi oynamayın bu oyunu ya. Yani mesela ben Reyna ile peekliyorsanız böyle bir peek yok Reyna ile. Gerek yok ki yani adama flash atabilirsiniz.
Gözlerini kapatalım.
Bu arada bu flash'ı kör etmek için atmanıza da gerek yok. Ve flash'ı sürekli tepeye de atmayın. Çok fazla şey söyledim. Yani bu flash bir nevi bait. Mesela ben şu flash'ı bilerek şuraya atsam.
Ne görecekler ki?
Bu adam mesela diyelim ki şurada aim'ini koymuş bekliyor, tamam. Yani siz çıktığınız an HSS adam headshot seviyesini tuttuğu için direkt vuracak, geçecek. Ama siz bunu attığınız zaman şunu kırsa bile aim'ini bozmuş olacak.
Gözlerini kapatalım.
O yüzden bunu daha çok aim bozmak için attım. Bu flash özellikle site'e girerken aim bozmak için bence sadece. Hiç şu flash'ın çok önemli olduğu yer görmedim. Çünkü mesela şunu atıyorsunuz.
Gözlerini kapatalım.
Adam burada oynuyor, tamam mı? 3 tane sıkıyor, sonra devam ediyor. Şu hareket onun için çok zor değil. Ama bunu şuraya atarsanız mesela bu daha zor. Yerden yukarı kaldırmak aim'i daha zor çünkü yapılmamış bir hareket. Ama yukarıdan aşağı evet yapılıyor. Öyle de bir saçmalık. Umarım bu videoyu izledikten sonra ilk maçınızda 25 win alırsınız. 25 kill alırsınız. Bir maçta 25 win alamazsınız. İzlemezseniz de umarım hepinizin 3 kill olur.